Herkese günaydın gençler. Biz e, temel kavramlarla devam ediyoruz. Temel kavramların bir konusu da aslında kalıtım. Yani insanların e, genetik temelleri, insan gelişiminin kalıtımsal süreçleri. Biz bunları da konuşacağız sizlerle. Bakalım neymiş bunlar, biraz bir e, değerlendirelim. Kalıtımın ne olduğunu aslında biliyorsunuz değil mi? Ama yine de bir tanım yapacak olursak, kalıtım organizmanın doğuştan getirdiği potansiyelidir. Yani aslında hepimiz doğduğumuzda bize bir, bir donanım veriliyor. Ve diyor ki senin bütün donanımın bu. E, ne yapacaksan kalıtımın izin verdiği sınırlar çerçevesinde yapman gerekir diye e, ortaya koyuyorlar. Dolayısıyla da kalıtım arkadaşlar bizim doğuştan gelen ve aslında çok da değiştiremediğimiz bir potansiyeldir. Ve kalıtımın içerisinde her şey var. Yani aklınıza gelen zeka puanlarınız, ten renginiz, işte ne bileyim ses tonunuz, ondan sonra işte ne bileyim insanların e, zihinsel süreçleri, hastalıklar, bunların tamamı kalıtım tarafından belirleniyor. Zigota baktığımızda zigot döllenmiş yumurta hücresi. Döllenmiş yumurta hücresi. Şöyle bir nokta, yani şöyle bir nokta bile değil aslında. O kadar küçüğüz ki, o kadar miniyiz ki inanamazsınız ve e, mikroskopla bile zigotu görmek çok da mümkün değil. O yüzden bazen düşünüyorum o noktadan bu noktaya nasıl geliyor insan? Yani gerçekten bu nasıl bir mantık? İnsan mucizevi bir yaratık. Başka türlü açıklayamıyoruz yani. Zigot arkadaşlar ve kromozom yapıları var. Aslında kromozom yapıları hücre çekirdeklerinin içinde yer alır. Ve aslında kromozom yapılarının içerisinde de D N A vardır ve onların da aslında iç tarafında genler vardır. Yani bir kromozomda yaklaşık yirmi bin tane gen olduğu söylenir. Gen ne demek? Bizim bütün genetik kodumuz ve şifremiz. Ee, şöyle söyleyeyim, aklınıza gelen her şey orada saklı. Düşünün ki bir bilgisayar programındaki yazılım gibi. Her şeyimiz orada yazılı. Tabii açıp okumak çok da mümkün değil. Hani keşke öyle bir şey olsaydı ama e, her şey orada var.
Gonozom arkadaşlar, şimdi normal ve sağlıklı bir insanda kırk altı kromozom vardır. Ya da biz buna yirmi üç çift kromozom adını veririz. Peki gonozom ne demek? yirmi üç çift kromozomun <clears throat> bir çifti arkadaşlar cinsiyeti belirleyen kromozomdur. Dolayısıyla da gonozom ya da genozom ismini alır. Geriye kalan yirmi iki çift kromozom bizim bütün vücut özelliklerimizi belirler ve otozom ismini alır. <clears throat> Evet, geldik, geldik başka bir şeye. Mitoz bölünme, mayoz bölünme. Arkadaşlar mitoz bölünme hücrenin kendini kopyalaması ve çoğalması anlamına geliyor. Yani şöyle söyleyeyim, bir hücre ikiye bölünüyor, bu hücre dörde bölünüyor, bu sekize bölünüyor. Böyle böyle giden bir süreç var. Peki e, insan türü açısından mitoz bölünme hangi anlama geliyor? İnsan türünde arkadaşlar hücre yenilenmesini sağlıyor. Mesela parmağınız kesildiğinde parmağınızın iyileşebilmesi için orada mitoz bölünmenin yaşanması gerekiyor. Zigotun insan şeklini alabilmesi için anne karnında trilyonlarca kez mitoz bölünme yaşaması gerekiyor. Korkunç bir rakam. Ve insanlar mitoz bölünme ile üreme sağlayamazlar. İnsanlar için mayoz bölünme ile üremenin gerçekleşmesi söz konusudur. Aslında burası üreme ve çoğalma anlamına gelir. Yani insan türü açısından eşey hücreler, <clears throat> yani üreme hücreleri olarak da karşımıza çıkar. Mesela mitoz bölünme ile çoğalan canlılar var tabii ki ama belli bir yapıya ve sisteme sahip olan canlıların ancak mayoz bölünme ile üreme yaptığını söyleyebiliriz. Bayağı biyolojiye girdim ben ya. Bayağı şu an <laughs> P D R'den çıktım. Şu an P D R'den çıktım. Psikolojiden <laughs> çıktım. Biyolojiye girdik. Evet, ikizlik hali. Arkadaşlar üç tane aslında ikizlik hali var. Bunlardan bir tanesi tek yumurta ikizleri. Yani özdeş ikizler. Bir tanesi yarı özdeş ikizler. Bir tanesi de çift yumurta ikizleri. Yani özdeş olmayan ikizler. Tek yumurtanın hikayesi şudur. Bakın bir tane anne hücresi, bir tane baba hücresi. Bu kombinasyon gerçekleşir. Sonra bu hücre kendini, kendi kendisini kopyalar. İki tane yapı ortaya çıkar. Birbirinin aynısı iki tane hücre yapısı. O yüzden tek yumurtaların ya ikisi de kızdır ya da ikisi de erkektir dememiz gerekiyor. Ee, dünyadaki her insan kalıtımsal olarak birbirinden tamamıyla farklı. Bir tek tek yumurta ikizlerinin kalıtımları fotokopi gibi. Yani bir basmışlar resmen. Çünkü e, bunların işte tipleri, konuşmaları, tarzları, yapıları, her şeyleri birbirine benziyor. Tabii ki şu olabilir. Yani ilerleyen zamanda işte ilgiler, istekler, şunlar bunlar değişebilir. Ama e, mantık olarak baktığınızda bu insanları birbirinden ayırmak çok da mümkün değil. Benim mesela öğrencilerim vardı, atandılar şimdi, her ikisi de resim öğretmeniydi. Nigar'la Şefika. Kulakları çınlasın, onlara da çok sevgiler buradan. Ee, mesela tek yumurta ikizleriydi ve e, ikisi de resim öğretmeniydi. Birbirlerinin gerçekten aynısıydılar ve en sonunda Şefika'ydı herhalde. Perçem kestirmişti. Oradan anlıyordum derste hani hangisinin Nigar, hangisinin Şefika olduğunu. E bu nedir? Çünkü tek yumurta ikizleri gerçekten böyledir. Aynaya bakar gibi hissedersin. Yarı özdeş ikizler bir tane anne hücresi olmasına karşın iki tane baba hücresi vardır. Bu kombinasyonun sonrasında birbirlerine yarı düzeyde benzeyen iki tane insan yavrusu dünyaya gelir. Cinsiyetleri kız veya erkek olabilir. Çift yumurtaya baktığımızda iki tane anne hücresi, iki tane baba hücresi birbirlerine hiç benzemeyen, hiçbir alakaları bile olmayan, hatta cinsiyetleri de birbirinden farklı olabilir. İki tane insan yavrusu dünyaya gelir arkadaşlar. Dolayısıyla da çift yumurtayı anlayamazsınız. Yani işte benim bir çift yumurta ikizim varsa yan yana geldiğimde kardeşim olduğunu bile anlam- anlayamayabilirsiniz. Çünkü neden? Ee, onların tek ortak noktaları aynı plasentada olmuş olmak. Yani bunun dışında herhangi bir şeyleri de olduğunu söyleyemiyoruz. Cinsiyetin belirlenmesine bakalım. Anne, baba. X, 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 Y. Peki cinsiyeti kim belirler? Kim belirler? Aranızda erkek ya da baba diyenler var gibi geliyor bana. Öyle mi?
Gerçekten öyle mi? Soru işareti. Çünkü, çünkü ee, eğer erkek belirliyor olsaydı o zaman toplumda kadınların bu kadar değersizleştirilmemesi gerekirdi. Bu kültürel bir sıkıntı arkadaşlar. Yani cinsiyeti belirleyen taraf evet babadır ve babadan gelen hücredir. Ama diğer tarafta biz bir erkek doğuramadığında kadınlara hemen yükleniriz. İşte erkek doğuramadın, işte kız çocuk doğuruyorsun sürekli falan. Bu tamamıyla toplumsal bir algıdır. Keşke birileri bunu daha önceden anlatmış olsaydı. Çünkü erkek doğuramadığı için dayak yiyen, boşanan o kadar çok insan var ki. Halbuki kadının hiçbir şeyi yok. Yani problemi yok. Çünkü fıtratı gereği kadında X ve X var. Yani kadının hücre yapısı değişmez. Erkeğin hücre yapısında Y vardır. Ve aslında cinsiyeti belirleyen kromozom erkekten gelen kromozomdur. X ile X'in kombinasyonunda çocuk kız olur. X ile Y'nin kombinasyonunda çocuk erkek olur. Bu kadar da basittir diye düşünmemiz gerekir. Kromozom anormallikleri var. Bunlardan bir tanesi Down sendromu, fenilketonuri, Turner sendromu, Klinefelter, Tayşa. Şu Tayşa'yı yazamadım bir saniye. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. O birazcık daha şeyden kaynaklanıyor. Onu sonra başka bir başlıkta anlatacağım. O yüzden e, oraya katmayalım. Kafanız karışmasın. Şimdi biz kromozom anormalliği dediğimizde ilk aklımıza gelen şey Down sendromudur. Down sendromu yirmi birinci kromozomla alakalıdır. Yani artı bir kromozomun fazlalığından kaynaklı çocuklarda Down sendromu gerçekleşir ve bu bir kromozom anormalliğidir. Klinefelter sendromu erkeklerde görülen bir problemdir. Bu erkekler kısır olurlar ve beden yapıları biraz kadınsıdır. Yani şöyle diyeyim, kalça kısmı birazcık daha geniş. Ee, biraz buralarda da belli fazlalıklar vardır. Dolayısıyla da bu erkeklerde görülen bu rahatsızlık maalesef o insanların kısır olmasına sebep olabilir. Buna da Klinefelter sendromu diyoruz. Yine kromozom yapısından kaynaklanan bir sıkıntıdır. Turner sendromuna baktığımızda Turner sendromu boyları çok kısa olan kızlardan bahsediyorum. bir kırk bir elli arasında değişen boylardan bahsediyorum. Maalesef bu da kalıtımsal bir anormallik ve E, zekalarında çok büyük bir problem olmamakla birlikte fiziksel olarak ve cinsiyet hormonları açısından birazcık daha kendilerini sıkıntılı hissedebilirler. Bu da bir kromozom anormalliği diyebiliriz. Başka anormallikler de var. X Y Y var, işte spina bifida var, şu var, bu var, bilmem ne. O kadar detaya girmeye gerek yok. Hani sınavda böyle bir şey gelmeyecektir ama en azından bunları bilmeniz gerekiyor. Peki şimdi başka bir konuyla devam ediyor olacağız. Tekrar görüşmek üzere.